Şimdi orada hangi dilin bizi konuştuğunu hesap etmeden, tabii ki yani etkiye tepki ben de istiyorum, benim de, tamam bunu söyleriz, haklıyızdır da bunda. Bu bir küçük hikayedir. Doğru bir hikayedir, yakıcı bir hikayedir ama küçüktür. Hangi büyük hikayenin içinde o hikayeyi anlattığınızın hesabını vermek zorundasınız. Şimdi ben mesela şöyle bir şey de yaşıyorum. Böyle zeminler oluyor. İşte canı yanan ne kadar adam varsa bilmiyorum. Yani benim de canım yanmış. Herkesin canı. Benim ailem sosyalistti. Benim babamın canını okudular. Şimdi benim davacı olmam için yeterli bir sebep değil mi? Yani buradan bir davada türetebilirim. Babamın hikayelerini anlatayım. Bakın neler çıkacak. Ne rezillikler. Neler neler. Bu bir hikaye ve benim hikayem. Benim babamın hikayesi. Çerkez tarafından konuşacak olursak, evet ben bugün dilimi bilmiyorum. Yarım yamalak, 8-10 kelime, 3-5 yemek adı. Yani böyle olmuyor tabii bu işler. Bunun da hesabını soruyor. Ne biçim şey bu? Bu ne rezilliktir yani. Hakikaten rezilliktir bunlar. Güzel. Hikayem çok yakıcıdır. Herkesin hikayesi çok yakıcı ve çok doğru. Pislik yedirmedik mi Güneydoğu'daki adamlara? Yaptık bunu. Diyarbakır cezaevinde canlarını okumadık mı bu devlet onları? Evet. Size ne hikayeler anlatacaklar? Ben dinlediğim zaman insanlığımdan utanıyorum. Doğru mu? Doğru. Şimdi bakın ama. Bunlar çok doğru küçük hikayeler. Aleviler de anlatabilir, herkes anlatabilir. Canı yanmamış yok çünkü. Şimdi soru şu. Bu kadar küçük hikayeden ve çok doğru olan küçük hikayeden hangi büyük hikayeyi anlatacağız? Bu öyle bir hikaye olmak zorunda ki onun içinde küçük hikayeler yerini koruyacak, atlanmamış olacak. Ama o bir büyük hikaye olacak. Yoksa hikayeleri küçülterek o hikayeler içerisinde çok daha yakıcı bir anlatı düzeyini tutturarak en az 2-3 nesli sosyalleştirebiliriz ama buradan hiçbir şey çıkmaz. Başka bir şey daha söyleyeyim. Daha vahim olan bir şey söyleyeyim ben size. Tüketim çağında yaşadığımızı hiç unutmayalım. Bunları bize önce söyletirler. Biz bu hikayeleri bol bol anlarız. Daha da söyleterler. Tüketim çağı çünkü yani. Eğer siyasetle tüketimin fonksiyonuysa ki bence bugün odur, başka hiçbir şey değildir. Bir süre sonra bakın daha çok konuşacağızdır.
Düşünüyorum o halde varım diyen bir ontolojiden bugün söylüyorum o halde varıma geçiyoruz. Veya bir süre sonra artık söylentiler üzerinden var olmak, hatta bir süre sonra bunları hiç dinlemeyip sadece o söylentilerin şeyleri üzerinden, sembolleri üzerinden var olmak gibi tuhaf bir sığlığa doğru gidiyoruz. Dolayısıyla o büyük hikayeyi yakalamak üzerinden küçük hikayeyi anlatmak. Bir televizyon programına çağırdılar beni. Biraz da televizyoncuların kazığını yemiş oldum, kusura bakmayın. Çünkü başka bir konu diye çağırdılar. Meğer o gün Dersim'i konuşmaya karar vermişler. Dersim olayları. İki tane katılımcı vardı. Canı yanmış, dehşet yanmış. Yani öyle konuşuyorlar ki falan. Ara verildi. Bir tanesi ötekine dedi. Bak dedi şimdi dedi daha da dedi anlatacağım. Daha çoğunu anlatacağım. Ben de dedim ki hiç merak etme. Yarın seni kimse hatırlamayacak. Bir gün konuşacaksın çünkü sen. Çünkü bize küçük hikayeleri açıyorlar ve biz küçük hikayelerimiz içerisinde çok sahih durumlar yakaladığımız için, acı ve doğru durumlar yakaladığımız için önce bir ne güzel artık bak işte kendimizi anlatabiliyoruz gibi böyle bir rahatlığa kavuşuyoruz. Daha çok anlat, daha çok anlatalım. Tabii ki daha çok anlatalım. Daha çok anlatmanın riski daha az dinlenmektir. Dolayısıyla o küçük hikayeler meselesini özellikle dikkatinizi çekmek isterim. Yani bizim hikayemiz küçük hikaye olarak da kalabilir. Biz onu çok büyük bir hikayeye eklemleyerek de anlatabiliriz. Buyurun. Bilmiyorum ben.
Evet, daha önce söz almayan arkada bir arkadaşım çok ısrarlı parmak kaldırıyor. Evet.
Hocam kimlik önce nasıl anladım bir anlayayım
Bir de kısa olursa iyi olur.
Evet.
söyleyeyim. Sonra onu anlatayım. Şimdi kimlikten bahsettiniz.
Sesinizi biraz yükseltir misiniz?
Kimlikten bahsettiniz şimdi hocam. Bu kimlik herhalde ben şöyle anladım. Bu emperyalistlerin, işte kapitalistlerin bazı siyasi menfaatler doğrultusunda insanların üstüne koyduğu etiketler ya da farklı bir şey. Burada bir tenakuz var. Hani bu kimlik uymuyor insanlara. Bu şekilde anladım ben.
Doğru.
Şimdi bu tenakuza %100 katılıyorum ben.
Hı.
Fakat burada aidiyet diye bir çözüm önerdiniz. Benim tabirimle huzur aidiyettedir. Yani öyle anladım ben.
Huzur mu dedim?
Huzur, evet. Aidiyet, yani bu bir çözüm olabilir dediniz.
Tarih huzur vermez de yani gene daha iyi.
Ama ben bunu biraz hani bunu söyleyince direkt çağrışım yapan Davutoğlu'nun ben idraki teziydi.
Nasıl?
Davutoğlu'nun ben idraki tezi bende çağrışım yaptı. Bu aidiyet kavramını anlatınca. Fakat orada şimdi ben Müslümanım, burada taraf olarak söylüyorum. Orada iki tane belli başlı öge koyuyordu oraya. Bir tevhid, iki tenzih. Diyordu ki bu ikisi olan insanlar, bu insanlarda bir ben idraki vardır. Evet, bu insanlar beraber olabilir.
Dünyada akan kana veya farklı bir şeye, zulme, üzüntüye, kedere bir şekilde çözüm olabilir diyordu. Burada aidiyet tezinde ben burada biraz da bunu sığ görmüyorum. Bunu bir medeniyet meselesi olarak görüyorum sizin söylediğinizi.
Tabii.
Burada da o yüzden biraz anlaşılamadığını seziyorum. Hani böyle bir siyasal bir mesele olarak anlaşılıyor.
Tabii.
Ama bir medeniyet, fakat bunu şöyle biraz yakından bakınca kusura bakmayın biraz yani hayalperest, biraz elitist bir çaba olarak görüyorum.
Hı hı.
Çünkü mesela Beyrut'taki bir köylüyle ne bileyim Hindistan'daki bir adamın, ki biri Müslüman veya diğeri Hindu. Şimdi bu sizin Gandhi'den de bahsedince bu evrensel çabayı ben biraz uçuk bir yere koydum. Neden? Çünkü hani Beyrut'taki bir köylü veya Mısır'daki şu veya öbürü sadece eşrefi mahlukat olduğu için, insan olduğu için bunu bu adama nasıl anlatacağım ben? Yani sizin teorik çabanızı burada da anlaşılamasının sebebini o pratik düzleme koyduğunda tam olarak bir yere oturmadığını seziyorum ben burada.
Hı hı.
Bilmiyorum, yanlış mı anlıyorum?
Yo, yani sizin böyle anlamanızı ben çok iyi anlıyorum. Çünkü şunun için bu kolonizasyon, zihni ve ruhi kolonizasyon öyle bir tuhaf bir şey ki bize bazı şeyleri de olmaz gösteriyor. Yani asla olamaz. Oo, yani bu dünyada olmaz. Bu iyice uçuk bir şey. Bakın, bunu düşünenlere de şunu öneriyorum. Yaşı benim gibi olanlar veya bana yakın olanlar çok iyi bilirler. 1930'lu, 40'lı, 50'li, 60'lı, 70'liler. 50 sene en az. İsterseniz İttihat ve Terakki'nin milli kalkınma politikalarında koyar daha fazla. 60-70 sene bu ülkenin insanları bir şeye katıksızca inandılar. Kalkınma. Şimdi kavga şurada çıkıyordu. Ya nasıl kalkınacağız? Erbakan Hoca diyordu ki usulü budur. Nasıl işte ağır sanayi şöyle kuracağız, böyle. Sosyalistler diyorlardı ki biz de şöyle bir kalkınma modeli öneriyoruz. Bilmem kim başka bir siyasi meşrep, biz de böyle bir... Bir Allah'ın kulu da ya kalkınmak zorunda mıyız diye laf etmiyordu. Bir Allah'ın kulu ediyordu. Benim tesadüf eseri çalıştığım bir adamın 1930'larda, 40'larda, 50'lerde, 60'larda ısrarla sanayileşmeyeceğiz dediğini ben biliyorum. Bir kişiydi o. Kimse anlamadı onu zaten.
Kimdi hocam?
Nurettin Topçu.
Ha.
Bugün konuştuk.
Şimdi çünkü o kadar yaygın bir kabul var ki ya illa sanayileşeceğim. Şimdi bakın 80, 90, 2000'li yıla kimse bu laftan bahsediyor mu? Yok. Birden unuttuk. Katıksız bir inanç bir unutkanlığa kolayca dönüşebiliyor. Şimdi bir tek şeye inanıyoruz. Tüketmeden yaşayamayız. Şimdi buna inanıyoruz. Şimdi birileri de tüketmeden de yaşamanın imkanları üzerine düşünelim dediğimiz zaman bize diyorlar ki ya da bana diyorlar ki sen bir uçuksun, bir imalat hatasısın. Ya böyle kendi kendine gelin güvey oluyorsun, ütopik şeyler söylüyorsun bize.
Bir lokma bir hırka mı?
Gerekirse o. Yani ben nasıl üretime inanmıyorum.